Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Kadir'in birlikte yapalım. Urfa, Şanlıurfa güzel bir program var gene ama Maiden'lar, Maiden var. O Maiden'larda bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Geçen bir önceki programda Maiden'larda favori atlar ne yazık ki enseye bastırıldı, gelmedi, getirilmedi bence. Ben tek verdim. Adamlar bin lira, bin beş yüz liralık kupon yapmışlar. yüzde kırk A G F'li tek verdiğim atı yazmamışlar. Yani bu kadar yapmamaları gerekiyordu. Geçen programdan hatırladım. Hoş değil. Urfa, Şanlıurfa umarım terbiyesizlik yapmazlar. bir beş Kaysbert beş kalite puanı. Birinde kazancı yüksek safkan. Bunlardan birinin kazanması gerekir. iki sekiz ikinciliğe ya da bunlar eksik koşarsa birinciliğe sürpriz yapabilecek safkanlar olarak görmekteyim. İkinci koşu şartlı dört mücadele, iki nolu safkan. Oğlum Kayra kalite handikap puanıyla son yarışını kazanmasıyla favorimdir, kazanabilir. Yollar az, mesafe kısa, seri safkan, Seyrantepe, bu da yarış kazanan, kazancı yüksek, handikap puanı yerinde olan safkan. Rakip olarak karşıma çıkan safkan. Üçüncü koşu altılı başlangıcı şartlı dört mesafeye çıkıyorlar. bin dokuz yüz erkek atlar şanslı olur genellikle ağırlıklı olarak. Kalite puanı yüksek veren Berat'ın beş nolu safkan Necmi ile ben de şanslı safkan çıktı. Kuponlarınızda bulunsun arkadaşlar. yedi Doğukan bu atın rakibi olur görüşündeyim. beş şanslı koşar. altı bir sürpriz önereceğim safkanlar ki erkek safkanlar tamamı kalite handikap puanıyla grubun üstünde olan safkanlar. Bunların dışına da sürpriz atlarla çıkılır. Diğer atların gene yazımını size bırakırım. Hani zor bir yarışla başlatıyorlar. Altılıyı bilgiyi aktarmış olayım. Ama bence bu dört attan birinin kazanması, beşinde çok şanslı koşar durumda olmasını söyleyip, olduğunu söyleyebilirim. Maiden dördüncü koşu Maiden dışı. Geçen işte yarışta da vardı aynı şekilde. İki tane Maiden'da da yüzde kırk A G F'leri geçir, getirmeyen, enseye bastıran Şanlıurfa oralarda yaptılar ne yapacaklarsa. Gene iki Maiden'da yapacaklardır. Güvenmiyorum hiçbir atlarına. Yani Paris de gelir, sürpriz de gelir. Artık karar size bırakırım. beş bu grup içerisinde kazancı olan bir safkan çıkacaksa Ferit'le bu çıkacaktır. Tahminim bu yönde. A G F almış dört nolu safkan, itirazım yok. Kalite puanı yüksek veren üç, sekiz, yedi sürpriz yapabilecek safkanlar. Tabii bir de meydana çıkmak isterlerse. Yani böyle bir grup arkadaşlar. Kararı tamamen size bırakıyorum. Favorimin olmadığı bir yarış.
Beşinci koşu şartlı beş mücadele. beş yukarı Arap dendiğinde yaşlı atlara yazılmış yarışlardır bunlar. Onlar ağırlıklı olarak yarış kazanırlar. Yükselim, Domaniç on yaşında, sekiz yaşında. Yani diğerleri de yaşlı atlar genellikle. Favorisi beş yaşında Çivici. İşte bu atı geçme, geçilme potansiyeli barındırır böyle yarışlar. O yüzden yani tek kullanacak arkadaşlara bu uyarıyı yapayım. beş Yükselim ve yedi Domaniç. Domaniç e, iyi bir yarış gelebilir arkadaşlar. Yarışı kazanabilir. Kalite handikap puanıyla. Grubun en iyi atı durumunda kalite olarak Yükselim on yaşı. İşte burada avantaja dönüyor. Başka yarışlarda dezavantajken. İyi bir yarış gelir. Rakip olur. iki üç e, bu iki safkana rakip olarak önereceğim safkanlar. Bu grubun dışına da çıkma potansiyelini barındıran bir yarış. altı, dokuz, on iki, on gibi yaşanmış safkanlar ters bir koşu çıkartabilirler. Bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. Altıncı koşu kısa vade altı yarış şartı favoriyi eksik koşturabiliyor. Bu yarış şartından bazı atlar kaçabiliyorlar. O yüzden e, hedefi gör favorimdi. Geri planda tuttum ama çok değil. Kaysberg grubun kaliteli safkanı, hedefi gör. Şartına uymazsa kazanır vaziyette aslına bakarsanız. Burada Ferit'in atı dört nal Bey'de hedefe göre hedef gör gibi buna benzer bir safkan. O da kazanır da. altmış dört yetmiş iki bu handikaplar yüksek kaldıkları için elli handikaplara döndüm. Onlardan da Kırat'ın Ferit'le çok şanslı koşar durumda. iki ve üç ikinciliğe koştukları anda Kırat'ın arkadaşlar yarış kazanır. Yoksa Kırat'ın bir nolu safkan iki ve üçü geçecek kadar kaliteli bir safkan değil. Ancak iki ve üç yarış şartından dolayı tabelaya kaldıklarında bu atlar şanslı olabiliyorlar. Arada böyle şeyler yapılır, yapıldı. Ee, o yüzden yeriniz varsa biri mutlaka kuponlarınıza ekleyin derim. Kırat'ın. Hedef gör iki. Grubun kaliteli handikap puanıyla da kalite puanıyla da Kaysberg'de de yarış kazanması gereken atı iki, üç. Buna benzer bir safkan. O da yüksek handikap ve kalite puanıyla rakip olurlar birbirlerine. İşte bu ikisinin arasında Kırat'ın ön planda duruyor. Diğer atlar dört, dokuz, beş çok at yazan arkadaşlara öneririm. Yarışın şartı kısa vade altı olması sebebiyle dört, dokuz, beş gibi atların da gelebilme ihtimalinin olduğunu söyleyebilirim. Çok at yazan arkadaşlara. Ancak öncelik bu üç safkanda eğer yarış şartlı beş olsaydı hedefi görüp direkt olarak tek önerirdim. Tek rakibi de dört nal B'yi olarak söylerdim.
Evet, geçiyorum. Yedinci koşu Maiden tekrar Maiden dişi. Yavuz'um yüksek A G F almış. İşte bunları getirmiyorlar. Urfa, Şanlıurfa korkutuyor böyle Maiden dişiler. Bakalım nasıl bir yer çıkartacak Yavuz'um. Kazanabilir. İtirazım yok A G F'ye. Teke de itirazım yok. Ee, bu A G F'yi yıkmak isteyen arkadaşlara, at yanına at yazalım diyen arkadaşlara kalite puanı Yavuz'umdan daha iyi veren Koçaş kızını öneririm öncelikle. İki tane ikincilik almış, kazancı oluşmuş. yedi nolu safkanda iki safkanda eksik koşarsa sürprize imza atar. Diğer atlar yani yapıyorlar arkadaşlar, çıkartıyorlar. Bu üç atın dışına çıkartıyorlar. Umarım bu A G F'yi yıkmazlar. on bir. Geçen hafta işte terbiyesizliği meydanda yaptılar. Ben tek verdim. Adam bin beş yüz lira kupon yapmış. At yok. Atı yazmamış yani. Ne cesaret. Nereden geliyor bu cesaret? Ya işte. sekizinci koşu handikap on dört, handikap üç. Burada yarışın şartına uyan bir safkan var. Direkt çıktı Nizami arkadaşlar, on dört nolu safkan. Başına bir iş gelmezse çok şanslı koşar durumda. Kilo vermiştir. Kilo verdiği kilo elli üç kilo. Gruba vermiştir bu safkan ve şanslı hale gelir. Buranın başarılı aprantisiyle de start alıyor. Bu kilosuyla uzun mesafede kazanabilir. Yani dişi atlar rakip olarak çıktıkları için biraz daha rahat oldu on dört nolu safkan için. Kazanabilir. Diğer atlar sürprize yakın sonuçlar çıkar artık bu on dört gelmez ise. Sırasıyla on sekiz, on bir, yedi, dört, bir, altı, on yedi yukarı doğru çıkar. Yani kilo alan atlara kadar çıkıyor. Herhangi bir atın gelmesi beni şaşırtmaz. Sürprizdir benim için. Ama net olarak şunu net olarak söyleyebiliyorum. on dört diğer şey şartına uyan safkan durumunda. Yani diğer kilo vermiş safkanlar var bu grupta. Onlardan beklemiyorum çok fazla bir şey. Ama bu safkandan iyi bir yarış bekliyorum. Normalde bu gruptan çıkması gerekir birinci. Bu grupta da en şanslı safkan olarak on dört nolu safkan karşıma çıktı. Son ayaktaki olarak öneririm. Yoksa çok at arkadaşlar. Yani yazımlarını size bırakıyorum. Benden Şanlıurfa bugünlük bu kadar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.